İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Arap Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Abdullah Kızılcık. Arap Dili ve Edebiyatı'nı tercih edecek olan siz değerli adaylarımız ile bu programı tercih etmiş olan öğrencilerimize ana bilim dalımızla ilgili merak ettikleri konularda bilgi vermek ve programımızı tanıtmak amacıyla huzurunuzdayım. Öncelikle üniversitemiz ve fakültemiz hakkında kısa bilgi vermek isterim. Sevgili öğrenciler, kuruluşu 1453 tarihine dayanan İstanbul Üniversitesi'nin en köklü ve en büyük fakültelerinden birisi olan Edebiyat Fakültesi'nin diploma veren programlarından birisi de Arap Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı'dır. 1963 yılında Arap ve Fars olarak iki kürsü halinde kurulmuş olan programımız, Doğu Dilleri ve Edebiyatları bölümü çatısı altında eğitim faaliyetini sürdürmektedir. Arapça bugün bildiğiniz gibi 20 kadar ülkede 450 milyon insanın konuştuğu en yaygın diller arasında yer almaktadır. Anabilim dalımız yabancı dil puanı ile öğrenci almaktadır. Bu ana bilim dalı öğrencileri hazırlık sınıfı dahil toplam 5 yıllık eğitim ve öğretime tabi tutulmaktadırlar. Anabilim dalımızda yer alan dersler arasında bir taraftan öğrencilerimize yaşayan dil öğretilirken diğer taraftan bu dile ait kültür, tarih ve edebiyatları hakkında bilgiler verilmektedir. Ayrıca anabilim dalımızda klasik ve modern eserler okuyabilme becerisi de kazandırılmaktadır. Anabilim dalımızın hazırlık sınıfı olan programlarında temel ve orta düzeyde dil öğretimi yapılmaktadır. Bu maksatla okuma, yazma, konuşma, dinleme gibi dil becerileri yanında dil bilgisi dersleri de verilmektedir. Üst sınıflarda ise ileri düzeyde ve akademik seviyede öğrencilere bir taraftan güncel dilin öğretilmesine yönelik çeviri, konuşma, modern ve klasik metinleri okuma gibi dersler verilirken, diğer taraftan dil, kültür ve edebiyat tarihi dersleri verilmektedir. Anabilim dalımızda Osmanlı Türkçesi, kültürel etkinlik ve medya Arapçası gibi farklı seçmeli dersler de bulunmaktadır. Anabilim dalı mezunlarının bir kısmı akademik hayatı tercih ederken, bir diğer kısmı da İçişleri Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'na bağlı kurumlarda, Emniyet Genel Müdürlüğü, TRT, Emniyet ve Haber Alma Teşkilatı, Devlet Arşivleri, Türk Hava Yolları, vakıf kuruluşları, yazma eser kütüphaneleri, elçilikler, konsolosluklar, görsel ve yazılı basın kuruluşlarında çalışabilir ve formasyon eğitimi aldıkları takdirde Milli Eğitim'e bağlı okullarda öğretmenlik yapabilirler. Ayrıca turizm acentalarında ve özel sektörde mütercim tercüman olarak çalışma imkanı bulabilmektedirler.
Elbette bu kurumlarda çalışmak için ilgili alanlarda donanımlı olmak gerekir. Bunu da ilgili alanlarda çift anadal yapmak suretiyle sağlayabilirler. Örneğin öğrencinin mezuniyet sonrası basın kuruluşlarında çalışabilme şansını artırabilmesi için İletişim Fakültesinden çift anadal yapmaları tavsiye edilir. Ayrıca öğretmenlik için formasyon dersleri alınması gerekir. Lisans eğitimini, yani programda mevcut olan derslerin tümünü başarıyla tamamlayan öğrencilere ilgili ana bilim dalına ait ayrı ayrı lisans diploması verilmektedir. Öğrenciler aldıkları eğitim kalitesine, devam ve performanslarına göre niteliklere sahip olmaktadırlar. Örneğin formasyon alıp eğitim ve öğretim yönü güçlü olan, ayrıca teşebbüs ruhu olup serbest çalışmak isteyenler turizm ve ticaret sektöründe çalışacak niteliklere sahip olabilmektedirler. Yani öğrenciler aldıkları eğitime paralel olarak istek, kabiliyet ve temayüllerine göre vasıf kazanmaktadırlar. Programımızdan mezun olan öğrenciler, Arapça öğretmeni olmanın yanı sıra kütüphane ve arşivlerdeki Arapça yazma eserleri inceleyerek bunları tanıtabilecek, ayrıca Türk kültür ve tarihine ait Arapça bilgileri derleyip inceleyebilecek düzeyde yetiştirilmektedir. Anabilim dalımızda öğrencilerimize öncelikle bu dilde uzman olmalarını tavsiye ediyoruz. Ayrıca Arapçanın yanında bir de Batı dili öğrenmelerini de teşvik ediyoruz elbette. Nitekim bir dili öğrenince diğer dili öğrenme süresi malumunuz olduğu gibi kısalmaktadır. Çünkü diller dilleri etkilemektedir. Başarılı öğrencilerimizin fakültemizde yer alan başka bölümlere çift anadal ve yandal programlarına başvurma imkanları da bulunmaktadır. Öğrencinin çift anadal programına başvurabilmesi için o döneme, okuduğu döneme kadar anadal lisans programında alması gereken tüm dersleri başarmış olması, başvuru sırasındaki gelen not ortalamasının 4 üzerinden en az 3 olması gerekmektedir. Öğrencinin yandal programına başvurabilmesi için başvurduğu döneme kadar alması gereken tüm dersleri aynı şekilde başarmış olması ve başvuru sırasında anadal programındaki ağırlıklı genel not ortalamasının da burada 4 üzerinden en az 2,5 olması gerekir. Bu maksatla bölümümüz öğrencileri genellikle tarih ve Türk dili bölümlerini tercih ederken az da olsa felsefe, psikoloji ve Batı dilleriyle İletişim Fakültesini çift dal olarak seçmektedirler. Programlarımızda formasyon dersi alanlar, bu öğrencilerimiz için staj zorunluluğu yoktur. Bu imkana öğrencilerimiz bundan böyle mezun olduktan sonra sahip olacaklardır.
Ancak ileriki dönemlerde paydaşlarımızla, dış paydaşlarımızla yaptığımız çalışmalar neticesinde gönüllü staj çalışmalarımız sürmektedir. Arap Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı'nın Polonya, İsviçre ve Fransa'da bulunan üniversiteler ile Erasmus, Avrupa dışındaki ülkelerle de Mevlana Değişim Programı çerçevesinde anlaşmaları bulunmaktadır. Ayrıca farklı ülkelerin üniversiteleri ile yapılan ikili anlaşmalar da mevcuttur. Bu anlaşmalar çerçevesinde bölümümüzün başarılı öğrencileri yurt dışında anlaşmalı olduğumuz bir üniversitede bir dönem okuma imkanı bulabilmektedirler. Mevlana Değişim Programı için AKNO şartları, lisans öğrenciler için 2, 2,5 daha doğrusu, yüksek lisans ve doktor öğrenciler için 3 şeklindedir. Yabancı dil yeterlilik düzeyi 50'dir. Yeterlilik düzeyinin altında kalan öğrenciler, yabancı dil puanına sahip olanlar programa başvuru yaparken yabancı dil sınavına da başvuru yapmaları gerekmektedir. Şimdi her ana bilim dalının sahip olduğu ikili anlaşmaları hızlıca burada ifade etmek isterim. Arap Dili ve Edebiyatı'nın Erasmus ve Mevlana programı kapsamında anlaşma yaptığı 13 üniversite bulunmaktadır. Bu üniversiteler Cezayir'de, Fas'ta, Filistin'de, Kazakistan'da, Malezya'da, Pakistan'da ve Ürdün'de yer almaktadır. Ayrıca Erasmus programı ile Fransa, İsviçre ve Polonya'daki üniversitelerle öğrenci değişimi imkanı bulunmaktadır. Ana bilim dalı bünyesinde 2 adet öğrenci kulübümüz yer almaktadır. Her kulüp kendi içerisinde farklı etkinlikler yapmaktadır. Bu kapsamda öğrencilerin yazılarına yer veren dergiler çıkartılmakta ve ders dışında medya, konuşma ve tercüme alanlarındaki bilgi ve becerilerini geliştirmeye yönelik farklı aktiviteler gerçekleştirilmektedir. Ayrıca yurt içinde ve dışında geziler düzenlenmekte, yaz aylarında ise dil becerilerini geliştirmek için özellikle yurt dışına Fas, Tunus ve Ürdün gibi ülkelere anlaşmalı, üniversitemizin anlaşmalı olduğu kurumlarla yaz kursları öğrencilerimiz yönlendirilmektedir. Bu öğrenci kulüplerimizin isimlerini burada saymak gerekirse Dil Kültür Kulübümüz ve Doğu Dilleri ve Edebiyatları Topluluğu, kısaca DODET Kulübümüz, ana bilim dalımızın en önemli kulüplerindendir. Ana bilim dalımızı tercih edecek öğrencilerden beklentilerimiz nelerdir diye böyle bir soru Ya cevaben ben size şunları tavsiye ederim değerli öğrenciler. Öncelikle ana bilim dalımıza gelen öğrencilerimizin derslere devam etmelerini, sabırlı ve dikkatli olmalarını, yapılan işe odaklanmalarını, yazılı ve sözlü Türkçe'ye hakim olmalarını, yaratıcı ve yenilikçi olmaya açık olmalarını, yabancı dil ve kültürüne ilgi ve alaka duymalarını ve bu asrın en önemli konusu olan teknolojiyi ve gündemi yakından takip etmelerini, ekip çalışmasına yatkın olmalarını tavsiye ediyorum. Bu arada tabii ki sabırlı olmak, devamlı olmak, bunlar bir dil öğrenmek için çok önemli. Buna ilaveten çift dal ve yan dal yapma imkanı vardır. Bunları da her öğrencimizin notlarını yükseltmek suretiyle almalarını tavsiye ediyoruz. Son olarak Arap Dili ve Edebiyatını tercih eden öğrencilerimize başarı ve sağlık diliyor. Sağlık ve esenlikler diliyorum. Allah'a emanet olunuz.